Değerli müminler, kibirlenen ve kendini beğenen, gururlanan kimseleri Allah sevmez. Nitekim Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor: وَلَا تُصَعِرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا اِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ كُلَّ مُخْتَالٍ فَخُورٍ. İnsanlara karşı avurdunu şişirme, böbürlenme, yeryüzünde çalımla yürüme. Çünkü Allah övünen ve kuruntu edenlerin hiçbirini sevmez. Değerli Müslümanlar, yüce dinimiz İslam, kişinin sosyal durumu ne olursa olsun, zengin olsun, fakir olsun, alim olsun, cahil olsun, bütün Müslümanları kardeş yapmış. Birbirlerine kardeşçe davranmalarını ve yakınlaşıp kaynaşmalarını emretmiştir. İslam'ın getirdiği kardeşlik daha ilk günlerde etkisini göstermiş. Medine'de çok eski tarihlere dayanan kabileler arasındaki düşmanlıkları İslam ortadan kaldırmıştır. Ve birbirleriyle dostça ve kardeşçe yaşamalarını sağlamıştır. Kardeşlikle bağdaşmayan çirkin huylardan birisi de kibirdir, böbürlenmektir ve kendini beğenip gururlanmaktır. Bu huy kişinin insanlar tarafından sevilip sayılmasına ve hakkı kabul etmesine engeldir. Allahu Teala peygamberine "Vakfid cenahake limen ittebaake minel mu'minin." Ey Muhammed, müminlerden sana uyanlara kanadını indir. Yani şefkat ve merhamet göster buyurmuştur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın bu emrine uyduğu içindir ki ona inananlar etrafında yıkılmaz bir duvar gibi sarmışlardır. Bu husus Kur'an-ı Kerim'de hatırlatılmakta ve şöyle buyurulmaktadır. Estaizu billah. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Sen ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sırf Allah'ın rahmetiyle onlara karşı yumuşak davrandın. Onlara şefkat ve merhamet gösterdin. Eğer kaba ve katı yürekli olsaydın onlar senin etrafından dağılıp giderlerdi. Artık onları bağışla, onlar için Allah'tan mağfiret dile. Yapacağın işlerde onlara da danış. Bir kere de azmettin mi artık Allah'a dayan. Muhakkak ki Allah kendine dayanıp güvenenleri sever. Peygamberimiz bu ayetlerin canlı örneğiydi.
Hiç kimsede bulunmayan tevazu Efendimiz'de vardı. Ev işlerini kendisi yapar. Elbisesini kendi eliyle yamar. Odasını kendisi süpürürdü. Çarşıya pazara gider. İhtiyaçlarını alırdı. Ziyaretine gelenlere Efendimiz ikramda bulunur. Konuklarını kendisi ağırlardı. Ashabtan farklı giyinmezdi. Bu yüzden ashabı ile birlikte otururken Efendimiz'e civardan elçiler gelirdi, misafirler gelirdi, İslam'la tanışmak isteyenler gelirdi. Ta Bizans'tan, İran'dan Efendimiz'e gelenler oldu. Ve Efendimiz ashabtan farklı giyinmediği için, yani ashabı nasılsa Efendimiz de onlar gibiydi. Bu yüzden birisi Efendimiz'i hiç görmemiş, uzak bir yerden birisi geldiği zaman hanginiz Muhammed diye sorardı. Efendimizin hangisi olduğunu ayırt edemezlerdi. Örneğin bir krallık var, bir ülkeye, bir diyara ziyaret edildiği zaman o dönemlerde kralın kral olduğu belliydi. Kralın kafasında bir taç olurdu altından, kimse onun gibi o tacı takamazdı. Yani direkt kral kendini belli ederdi. Padişah olsa aynı şekilde üzerinde giymiş olduğu kıyafetleriyle o ülkenin imparatoru, kralı, kraliçesi olduğu belliydi. Ama Efendimiz öyle tevazulu bir insandı ki Efendimiz yanına gelenler hanginiz Muhammed diye sorardı. Çünkü tanıyamazdı. Çünkü hepsi aynı giymiş, sıradan insan gibi. Bir gün adamın biri Efendimiz'i ziyarete geldi. Bir peygamberin huzurunda olduğunu duyunca adam heyecanlandı, titremeye başladı. Peygamberimiz o adamın yanına yaklaştı. Dedi ki, heyecanlanma, ben bir hükümdar değilim. Kureyş kabilesinden kuru ekmek yiyen bir kadının oğluyum diyerek Efendimiz o adamın sakinleşmesini sağlamıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine kabalık ve saygısızlık edenleri hoş görür, onları azarlamazdı. Enes bin Malik radıyallahu anh anlatıyor. Peygamberimizle beraber yürüyordum. Arkadan bir bedevi cübbesinden kuvvetlice Efendimiz'i çekti. Öyle ki Peygamberimizin ensesine baktım. Bedevinin kuvvetli çekişinden cübbenin sertliği Efendimizin boynunda iz yapmış. Öyle sert çekmiş. Sonra bedevi demiş ki Efendimiz'e, ey Muhammed, sendeki malından bana verilmesini emret dedi. Peygamberimiz ona döndü, baktı, tebessüm etti.
Sonra da ona bir şey verilmesini emretti. Şu olay bile Peygamberimizin ne kadar alçak gönüllü olduğunu ve resmiyetten hoşlanmadığını gösteriyor. Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Hendek Savaşı günü biz istihkam kazarken çok sert bir yere rastlamıştık. Bunun üzerine Peygamberimize geldik ve ey Allah'ın Resulü, Hendek'te sert bir damara rastladık dedi. Peygamberimiz hele ben hendeye ineyim göreyim dedi. Sonra karnına açlıktan bir taş parçası sarılmış olarak kalktı. Çünkü biz hendek kazarken 3 gün yiyecek, içecek bir şey tatmamıştık. Peygamberimiz hendeye indi. Sivri balyozu eline aldı, kayaya vurdu. Kaya ince kum gibi dağıldı. Sonra ben Peygamberimizin huzuruna vardım. Ey Allah'ın Resulü, evime gitmeme izin verir misin? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cabir radıyallahu anh'ın eve gitmesine izin veriyor. Cabir radıyallahu anh eve gidiyor. Hanımına diyor ki, Peygamberimize bir açlık hali gördüm ki o çekilecek bir şey değildir. Evde yiyecek bir şey var mı? Diye hanımına soruyor. Hanımı diyor ki, biraz arpa ile bir keçi oğlağı var. Dedikten sonra Cabir radıyallahu anh diyor ki, hemen keçi yavrusunu kestim. Etini bir çömleğe koydum. Arpayı da çektim. Hamuru mayalayıp fırına, et çömleğini de tandıra koydum. Sonra peygamberimize geldim. Dedim ki, ey Allah'ın Resulü, bir parça yemeğim var. Bir veya iki kişiyle şeref verirseniz evime buyurun dedi. Hazreti Cabir çok az yemeği olduğu için Efendimiz'e bir veya iki kişiyle evime buyurun yemeğe diye davet etti. Allah Resulü sordu, yemeğin ne kadardır? Cabir radıyallahu anh da miktarı söyledi. Yani az bir miktar yemeği olduğunu söylüyor Allah Resulüne. Allah Resulü diyor ki hem çok hem güzel diye buyuruyor. Sonra diyor ki Hazreti Cabir'e, hanımına söyle ben evinize gelinceye kadar çömleği tandırdan, ekmeği de fırından çıkarmasın diye tembihte bulundu. Sonra Peygamberimiz etrafında bulunanlara, belki 200 belki 300 kişi, ey Hendek halkı, Cabir'in ziyafetine gideceğiz diye buyurduktan sonra Hazreti Cabir telaşlandı. Hemen evine koştu. Hanımına dedi ki, ey hanım, Allah sana iyilik versin. Peygamberimiz, muhacir, ensar, yanında bulunanlar toptan geliyorlar. Ne yapacağız? Çok telaşlı bir şekilde. Hanımı diyor ki, Peygamberimiz yemeğimizin miktarını sana sordu mu? Evet sordu.
Madem ki biz evimizdeki yemeği peygamberimize bildirdik, gerisini Allah ve Resulü bilir dedi. Peygamberimiz Hendek halkı ile birlikte Hazreti Cabir'in evinin önüne geldiler. Sonra dedi ki Allah Resulü, içeri giriniz ve birbirinizi sıkıştırmayarak serbest oturunuz buyurdu. Ashab bölük bölük oturdular. Sonra Peygamberimiz kendi eliyle çömleği ve fırının kapağını açtı. Ekmeği fırından alıp parçalamaya, üzerine de et koyup davetlilere dağıtmaya başladı. Peygamberimiz bu suretle ekmek bölüp et koymaya ve her defasında da çömleği ve fırını kapayarak Hendek halkına dağıtmaya devam etti. Nihayet davetliler herkes doydu. Hayli yemek de üstüne de yemek arttı. Yemek 2-3 kişilikti. Yüzlerce kişi yemek yedi, doydu ve yemek arttı. Sonra Allah Resulü Hazreti Cabir'in eşi dedi ki, bu geri kalanı sen yersin ve bundan Medine halkına dağıtırsın. Çünkü bütün halk açtır buyurdu. Bu hadisede evvela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir mucizesi var. Birkaç kişilik yemek yüzlerce kişiye yetmiş ve yemek artmış, fazla fazla kalmış. Bu mucizenin dışında bir de burada Efendimiz görülüyor ki arkadaşlarıyla birlikte hendek kazmış. Hatta taş gibi sert bir yeri de balyozla bizzat kendisi paramparça etmiş. Sonra da Cabir radıyallahu anh'ın verdiği ziyafete o yemeği kendisi dağıtmış bizzat. Bu da Efendimizin tevazulu, alçak gönüllü olduğunu ve bir de arkadaşlarına olan sevgi ve merhametini gösteriyor. Peygamberimiz o derece alçak gönüllüydü ki ona saygı ifade eden sözlerle hitap edilmesine hoşlanmaz, böyle hitap edenleri daima uyarırdı. Abdullah İbni Sıhhir diyor ki, beni Amir'le birlikte Peygamberimizi ziyarete gitmiştik. Kendisine ente seyyiduna fekale seyyidu Allahu tebareke ve teala kulna ve efdaluna fadlen ve a'zamuna davla fekale kulu bi kavlikum ev ba'di kavlikum ve la yestecirannekum müşşeytan. Efendimiz dedik, Peygamberimiz bana Efendimiz demeyin. Efendimiz Allah Teala'dır dedi. Bunun üzerine biz en hayırlımız, en iyimiz dedik. Peygamberimiz dikkat edin. Bu sözler söylediğiniz zaman sizi şeytan yönetmesin buyurdu. Kendisine bu şekilde hitap edilmesinden hoşlanmadığını bildirdi.
Peygamberimiz <clears throat> kendisine bir ihtiyacı için başvuran kimseyi ibadet ederken de olsa dinler ve onunla ilgilenir, gönlünü hoş etmeye çalışırdı. Ebu Rifa Temin bin Üseyd radıyallahu anh demiştir ki, Peygamberimizin yanına geldiğim hutbe okuyordu. Kendisine, ey Allah'ın Resulü, dinini bilmeyen garip bir adam geldi. Öğrenmek istiyor dedim. Bunun üzerine Peygamberimiz bana döndü. Hutbesini kesip bana yaklaştı. Peygamberimize bir sandalye getirdiler. Üzerine oturdu. Allah'ın Resulü Allah'ın kendisine öğrettiği şeylerden bana öğretmeye başladı. Sonra hutbesine devam etti, tamamladı. Peygamber Efendimiz kendisini hiçbir peygamberden üstün görmez. Böyle bir ayrım yapanlar da hoş karşılamazdı. Nitekim Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Bir defa bir Yahudi malını satarken demiş ki o Yahudi, Musa aleyhisselamı bütün insanlar üzerine üstün kılan Allah'a yemin ederim ki dedi. Bunu işiten Ensardan bizzat Yahudinin yüzüne bir tokat vurdu. Peygamberimiz aramızda olduğu halde sen Hazreti Musa'yı insanların üzerine üstün kılan Allah'a nasıl yemin edersin dedi. Yahudi peygamberimize gitti. Ey Kasım'ın babası, benim zimmetim ve ahdim vardır. Böyleyken filan adam yüzüme tokat vurdu. Peygamberimiz o zatı çağırdı ve sordu. Onun yüzüne niye tokat attın? O zat da Ensardan o sahabi şu cevabı verdi. Ey Allah'ın Resulü, sen aramızda olduğun halde bu Yahudi Musa Aleyhisselam'ı insanlar üzerine seçkin kılan Allah'a yemin ederim dedi. Bunun üzerine Peygamberimiz kızdı. Hatta kızgınlığı yüzünden de anlaşıldı. Sonra peygamberler arasında üstünlük farkı yapmayın buyurdu. Peygamberimiz peygamberlerin sonuncusu olduğu ve kendisinden sonra başka peygamber gönderilmeyeceği halde övülmekten hiç hoşlanmaz. Böyle övgü ifade eden sözleri duyduğu zaman rahatsız olurdu. Şöyle buyuruyor. Hristiyanların Meryem oğlu İsa'yı övdükleri gibi beni övmeyin. Şüphesiz ki ben Allah'ın kuluyum. Bana Allah'ın kulu ve elçisi deyiniz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.